Gelişiyle güldüren kalbe.
Bismillahirrahmanirrahim. Enhar Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak bugün Afganistan'da mazlumlara uzanan eller iftar yemek dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Allah Celle Cahu razı olsun. Allah Celle Cahu derneğimizin bağışçılarından ve gönüllülerinden razı olsun. İşlerinde ve ticaretlerinde bereket versin. Allah Celle Cahu hanelerine huzur ve mutluluk nasip eylesin. Amin ya Rabbel Alemin. Allahu Ekber.
Rahmet ayı demek bu. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize. Bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan.
Uyanma vaktidir o, müminin ahdidir o, İslam'ın fethidir o. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan.
İcabet edin davete, vesile olur rahmete. Erişirsin selamete, Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Allah Celle Cahu derneğimizin bağışçılarından ve gönüllülerinden razı olsun. Allah Celle Cahu niyetlerini kabul eylesin. Allah Celle Cahu hanelerine huzur ve mutluluk nasip eylesin. Allahu Ekber.